Kemoterapi üçlememize hoş geldiniz. Bu ikinci bölümde kemoterapinin amaçlarına ve nasıl uygulandığına değineceğiz. Küratif, palyatif, santral venöz kateter ve port sistemi gibi tıbbi terimleri açıklayacağız. Son olarak yan etkilerinden bahsedeceğiz. Amaç kanser hücreleriyle sistematik düzeyde yani tüm vücutta vücudun bağışıklık sistemi tarafından kontrol edilebilecek ve savaşılacak kanser hücresi kalmayana veya çok az kalana kadar savaşmaktır. Kanserin evresine veya genel sağlık durumuna bağlı olarak ya küratif ya da palyatif bir tedavi uygulanır. Burada sadece kemoterapi değil, komple terapi yaklaşımı kastedilir. Küratif tedavinin amacı kanserin tamamen iyileştirilmesine yöneliktir. Bu kelime iyileştirici anlamına gelir. Eğer küratif tedavi mümkün değilse, yaşam kalitesini arttıran palyatif tedavi uygulanır. Amaç, hastalığın ilerlemesini geciktirmek ve rahatsızlık verici semptomları azaltmaktır. İlk başta kulağa siyah ve beyaz gibi gelen her şey, daha çok arada bir ton rengi olarak hayal edilmelidir. Başarılı bir küratif tedaviden sonra kanserden kurtulmuş olursunuz, ancak bu her şeyin hastalıktan önceki gibi olduğu anlamına gelmez. Hastalığın ne kadar şiddetli olduğuna ve tedavinin ne kadar yoğun olduğuna bağlı olarak bir hasar kalabilir ve vücutta kısıtlamalar oluşabilir. Çok ciddi bir örnek olarak genç kanser hastalarında doğurganlığın kaybedilmesi gibi. Bu, terapinin insanların çocuk sahibi olamamasına yol açtığı anlamına gelir. Bu, hem kadınları hem erkekleri etkiler. Palyatif bir tedavinin gerekliliği, günümüzde maalesef sıklıkla olduğu gibi bu tür olumsuz duyguları tetiklememelidir. Geçmişte 10 ila 20 yıl önce, örneğin metastazı olan hastalar için çok fazla yapılabilecek bir şey yoktu. Ancak yıllar içinde terapi olanakları çok değişti. Günümüzde birçok hasta için palyatif tedavi, genellikle yüksek bir yaşam kalitesine sahip oldukları ve neredeyse normal bir yaşam sürdürebilecekleri anlamına gelir ve bu yıllarca devam etmektedir. Bu nedenle birçok vakada hastalığın kronik seyrinden bahsetmek daha doğru olacaktır. Ancak bu elbette hastalığın ciddiyetine ve genel sağlık durumuna bağlıdır. Kemoterapinin zamanlamasına ek olarak bir diğer önemli konu da bu ilaçların ilk etapta nasıl uygulandığıdır. Bazı stostatik ilaçlar sadece tablet olarak alınabilir. Bazıları iğne ile enjekte edilir, hızlı ve acısız. Çoğu infüzyon yoluyla uygulanır. Bu da kemoterapatik ilaçların büyük bir sıvı torbasında çözüldüğü ve kişinin başının üzerinde asılı olduğu anlamına gelir. Bu örnekte içinde sadece tuzlu su var, çünkü sadece nasıl çalıştığını göstermek istedik. Bu yöntemle damara bir erişim sağlanır ve <laughs> sıvı uzun bir süre boyunca damla damla kana karışır. Bazı ilaçlarda yan etkileri düşük tutmak ve vücudun kabul etme toleransını artırmak için bunun çok yavaş gerçekleşmesi önemlidir. İnfüzyon bitene ve son damlanın tüpte kaybolduğunu görene kadar devam eden bu sonsuz bekleyiş, kemoterapi süresince sizi oldukça meşgul edecektir. Damara erişmek için üç farklı yöntem vardır. En basit olanı kalıcı venöz kateterdir yani damar yoludur. Bu, çok fazla sitostatik ilaca ihtiyacınız olmadığında veya çok agresif sitostatik ilaçlar verilmediğinde kullanılır. Genellikle kolun kıvrımına veya ön kola yerleştirilir ve birkaç gün sonra çıkarılır. Santral venöz kateter veya CVC biraz daha büyüktür. Doktorlar bunu lokal anestezi altında köprücük kemiğinin altındaki daha büyük bir damara yerleştirir ve ardından boyuna sabitler. Port kateter sistemi yani port son olarak üçüncü sistemdir. Daha uzun bir süre boyunca birkaç tedavi döngüsüne ihtiyaç duyulduğunda kullanılır. Cerrahi koşullar altında ve lokal anestezi ile port kateterinin yerleştirileceği cilt altı cebi oluşturulur ve port tüpü daha sonra ana toplar damarı açılır. Port cebi deri altında, genellikle köprücük kemiğinin altında muhafaza edilir. Özel bir iğne ile dışarıdan deri yoluyla delinir. Böylece tekrar tekrar damar yolu girişimi yapmak gerekmez, damar yolu ilaçları bu rezervuardan kolaylıkla verilebilir. Stostatiklerle birlikte aynı zamanda yan etkileri daha katlanılabilir hale getiren ilaçlar da alırsınız. Bunlar şaşırtıcı derecede çoktur. Ancak son yıllarda sadece stostatik ilaçların etkisi değil, aynı zamanda yan etkilere karşı ilaçların etkisi de çok gelişmiştir. Ne yazık ki, birçok yan etki doğrudan önlenemez, ancak sağlık ve refah için diğer etkileri en aza indirmek önemlidir. Örneğin, uygulanan stostatik ilaçlara bağlı olarak, saç dökülmesi ne yazık ki önlenemeyebilir. Bazıları saçsız olmalarını gururla taşır, bazıları ise saklamayı tercih eder. Ancak bunun için gerçekten iyi ipuçları ve püf noktaları var. Daha kritik olanı ise bağışıklık sisteminin bozulmasıdır. Hematopatik sistemde çok hızlı bir şekilde çok sayıda yeni hücre ürettiği için, stostatik ilaçlar tarafından yavaşlatılır. Burada kritik aşamada çok dikkatli olmak ve olası tüm enfeksiyon kaynaklarından sürekli olarak kaçınmak çok önemlidir. Deri ve mukoza hücreleri de çok hızlı bölünür ve bu nedenle stostatik ilaçlardan etkilenir. Burada genellikle yardımcı olan tek şey çok dikkatli olmak ve tahriş edici maddelerden kesinlikle kaçınmaktır. Ne yazık ki uzun vadede el ve ayaklarda hissizlik ve uyuşma gibi polineropati olarak da bilinen hasarlar da meydana gelebilir. Ya da yorgunluk olarak adlandırılan performans düşüklüğü meydana gelir. Kemoterapinin etkisi düzenli aralıklarla kan testleri ve BT, MR veya ultrason gibi görüntüleme prosedürleri yardımıyla izlenir. Buradan elde edilen bulgular, daha sonra terapi planına yansıtılacak olan diğer kararların temelini oluşturur. Terapi protokolü zamanla değişkenlik gösterebilir. Bu tür kararlar tek bir doktor tarafından verilmez. Farklı bölümlerde uzmanlaşmış doktorlardan oluşan bir heyet bu kararları birlikte tartışır. Bu komiteye tümör kurulu da denir. Kemoterapi ile ilgili ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü ve son bölümde akut ve kronik lösemiler için kemoterapinin seyrine değineceğiz. Ayrıca solid tümörlere de kısa bir göz atacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Video içeriklerini sürekli geliştirmek istiyoruz. İçerikte ilgili özel sorularınız ve konu önerileriniz için yorum kısmından veya e-posta yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup yeni bölümlerden anında haberdar olun.